Haberde onu izliyoruz.
Türk Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Toplantının açılışında konuşan TÜSİAD Başkanı Orhan Turan siyasi gelişmelere ilişkin konuştu. Turan son dönemde artan kayyum uygulamaları ve operasyonlara dikkat çekti.
Eleştirel ifadelere ve habercilik faaliyetlerine açılan soruşturma haberleri çok sıklaştı. 10 küsur sene önceki olaylara şimdi yeni soruşturmalar açılıyor. Tutuklu milletvekillerine, siyasi parti liderlerine ve belediye başkanlarına sürekli yenileri ekleniyor. Hep söyledik, hep söyleyeceğiz. Modern devletin temelinde hukukun üstünlüğü vardır.
Turan, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in programına destek verilse de sürecin yavaş gittiğini söyledi.
Sayın Bakan Mehmet Şimşek'in ekonomi programına destek veriyorsak da ekonomide her şeyin yolunda olduğunu söyleyemeyiz. Enflasyonla mücadelenin hızlanması gerekiyor. Artık daha hızlı netice almalıyız. Yoksa stres birikiyor.
TÜSİAD Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ömer Aras da Kartalkaya yangın faciasına ölümlerin nedeni sistem yorumunu yaptı.
Kurallarımız vardır ama uymayan çoktur. Yeterli denetim yoktur. Bu ölümlerin ana nedeni sistem bozukluğudur.
Arasında gündeminde muhalefete dönük artan operasyonlar vardı.
Bu olaylarda suç vardır yoktur diyemeyiz. Ancak çok kısa sürede arka arkaya gelen bu olayların toplumda endişe yarattığını ve güveni sarstığını söyleyebiliriz. Ayrıca tutukluluğun istisna değil, kural haline gelmesi gibi kangrenleşmiş bir sorunun kanunlar değişse de çözülmediğini görüyoruz.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, TÜSİAD toplantısında yapılan konuşmalara tepki gösterdi. Tunç, Türkiye eski Türkiye değildir. Hukuk düzenine yönelik her türlü müdahale girişimine karşı, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hukuk çerçevesinde en güçlü şekilde karşılık vereceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın açıklamasını yaptı.
Hocam ne diyorsunuz? TÜSİAD yetkilileri de tutuklanır mı?
<laughs> Yani bu ülkede herhalde en son olacak iş odur.
Öyle mi? Hı hı.
Evet ama şu an bir siyasi kriz durumuna doğru gidiyor süreç. Onun işaretleri var.
Yani hukuk çerçevesinde en güçlü karşılık vereceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın lafı bana aklıma bunu getirdi.
Yani dava açılabilir, belki soruşturma açılabilir ama TÜSİAD Başkanı'nı tutuklamak Türkiye'de bütün dengeleri değiştirir.
Hı hı.
Öyle çok kolay bir şey değil o.
Şimdi Sabah gazetesinde de vesayet özlemi çeken TÜSİAD haddini aştı haberini görüyoruz yine konuya dair.
Karlarına kar katan iş adamlarının eski huyu depreşti. Siyaseti dizayn etmeye kalkışan TÜSİAD'a tepki gecikmedi. Eski Türkiye geride kaldı. Adalet Bakanı Tunç, ayrıcalıklı kesimlerin yön verdiği Türkiye'nin artık geride kaldığını anlamayanlar şunu bilmelidir ki, hiç kimse veya hiçbir kuruluş kendisini milletin iradesini ve hukukun üstünde göremez diyor. Ve AK Parti sözcüsü Çelik, Ömer Çelik de askeri ve yargı vesayetine verdikleri destek hafızalardan silinmemiştir. Kötü sicilini geride bırakmak için çaba göstermelidir. Kendisini siyasetin üzerinde gören hiçbir girişime izin vermeyiz demiş.
Hı hı. Şimdi <clears throat>
Bence sert açıklamalar yani baktığımızda hani bilmiyorum.
evet tabii kesin. Şimdi öncelikle şu askeri vesayet, yargı vesayeti var mıydı eskiden? Vardı.
Hı hı.
Bir darbeler hukukuyla yönetilen bir Türkiye manzarası vardı. Ama bugün vesayet dedikleri şey AKP'nin siyasi vesayeti. Bunu da kayyumlarda görüyoruz, gözaltılarda görüyoruz. Bunun yanında da bir yargı vesayeti, siyasallaşmış bir yargı vesayeti koyuyor. Yani bütün toplumsal muhalefetin zaten tespiti de bu yönde.
Hı hı.
Dolayısıyla vesayetçi ve tekçi bir rejim anlayışı giderek otoriterleşiyor. Bir güç zehirlenmesi de var.
Hı hı.
Onu görüyoruz. TÜSİAD'ı artık böyle şey yapmakta bayağı bir kendine güven demektir. TÜSİAD'ı ben karşısında durarak söylüyorum bunu. Yanında durarak söylemiyorum.
Hı hı.
Ama şunu da söyleyelim Denizcan. Türkiye Osmanlı'dan beri demokratik devrimini, burjuva demokratik devrimini Fransa'da ya da başka yerlerde olduğu gibi yapabilmiş bir ülke değil.
Hı hı.
Yani yukarıdan ikame edilmiş bir sistemle işte bugünkü haliyle kadük bir demokrasi anlayışı bugüne kadar geldi. Burjuva demokratik devrimini gerçekleştiremediği için bugünkü dünyanın ve Türkiye'nin gidişatında bir yarılma var, bir kriz hali var ve bu yeni değil. Epeydir var. Yandaş, güçlü, AKP etrafında palazlanmış sermaye grupları, kamu kaynaklarından da oldukça güç alan, bürokrasiden güç alanlar bir rekabet alanı olarak da görüyorlar TÜSİAD'ı. Öyle yani TÜSİAD'ın ana gövdesini. Yoksa şöyle değil, TÜSİAD'ın patronları ve üyeleri içinde AK Partililer de var. MHP'liler de var yani. Hepsi muhalif falan değil. Ama toplam olarak böyle bir bakış açısı var. TÜSİAD'ı ele geçiremiyorsan üstüne çök, bastır gibi bir anlayışta denebilir buna.
Kayyım.
Şimdi şöyle bir durum var. Yani işin bir böyle tarafı var ama bir de şöyle bir yanı var.
TÜSİAD sistem çökmüştür diyor. Bu önemli bir tespit. Yani yabana atılır bir tespit değil. Çünkü bütün bu sistemin çökmesinde en çok kazananlar kendileri. Yani patronlar kazandı, paradan para kazananlar kazandı.
Evet, evet.
TÜSİAD zenginleri daha da zenginleşti. Niye rahatsız oluyorlar peki? Siz çok para kazanabilirsiniz. Ama yaşanamaz bir ülke haline getirirseniz bu ülkeyi, yani siz ve çocuklarınız da artık bu ülkede huzurlu, mutlu ve yaşayamazsınız. Her şeyi çözülmüş bir yapıyla karşı karşıya kalırsınız.
Bizim kazanç zincirimizi bozmayın diyor.
Evet, yani bir bu. İkincisi bence en son maddedeydi o Ekonomi Gazetesi'nde. O neydi? İşte yani Bakan Şimşek'e biz destek programına veriyoruz ama mali yolunda değil.
Evet, ekonomide her şey yine de yolunda değil diyor.
Yani siz bize yeterli kazancı ve vaatleri sağlayamadınız. Oradan da bir rahatsızlık var aslında. Çünkü yani özellikle imalat endüstrisinde ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Şimdi işin bir tarafı bu. Şimdi gelelim Mehmet Türkmen olayına, gözaltı olayına, bununla bağlantısına. Şimdi AK Parti'nin iktidar olduğu 22 yılda 200 binin üzerinde işçinin grevi yasaklandı mı, yasaklanmadı mı arkadaş? Bu grevler yasaklandı mı? Yasaklandı. Türkiye'de yasal olarak grev yapmak hayal oldu artık. Bu Antep'te de işçilerinki grev falan değil. Yani fiili şeyler onlar, iş bırakmalar. Bu yasağı kim istedi? TÜSİAD'lı patronlar istediler. Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu'ndan patronlar istediler. Ve o yasaklar geldi. Bu yasakların altında da AKP'li bakanların ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzası vardı. Ya da başbakanken başbakan olarak imzası vardı. TÜSİAD neredeydi acaba o zaman? Niye demokrasiden bahsetmedi? O zaman bu yasakların gerekçesi milli güvenlikti ya. Cam grevini milli güvenlik nedeniyle yasakladılar. Cam. TÜSİAD bundan çok memnundu yani. Çok işçilerin ücretleri bu yıllar içerisinde düştükçe düştü, düştükçe düştü ve bunlar kazandıkça kazandı. Sermaye birikimini inanılmaz seviyelere çıkardılar. Şimdi Antep örneği var işte. Şimdi Antep'e bakıyoruz. Orada 4 gündür değil mi? Nasıl bir abluka var? Al sana, şimdi demokrasiyi savunuyorsan Antep için de savun bakalım. TÜSİAD Başkanı. Oradaki işçiler için de savun. Oradaki sendika için de savun. Şimdi tutarlı bir demokrasi anlayışı göremiyoruz. Yani sermaye, her sermaye sınıfı kendi sınıfının çıkarlarından demokrasiyi tarif ediyor. Yani burada da arızalı bir durumun olduğunu biz görüyoruz. <clears throat> Tabii bu işler nereye gider? Bu işler belli ki daha da restleşmeye gidecek. Yani TÜSİAD'ın daha önce de benzer çıkışları oldu.
AKP'li yıllarda ve birkaç rest yediğinde susmuştu. Yani bu sefer de bakalım susacak mı, bu tavrına devam edecek mi? Onu göreceğiz çünkü bir kırılma dönemi. Yani normal bir dönem değil, eski dönemler gibi değil. İmamoğlu'na bile, değil mi, siyasi yasağın geldiği bir dönemde o da yasaklı olursa, değil mi, erken seçim ihtimalinde de bir umut kalmazsa TÜSİAD tamamen bu senaryoyu görürse tamamen teslim olur. O düşüncedeyim. Yani öyle bir direnç merkezi olarak ben TÜSİAD'ı görmüyorum. Ama şimdiden bir dirençte kararlılığa devam ederse belki muhalefetin Sosyal Demokrat ve Düzen Partisi kesimleriyle bir şey oluşturabilir. Yani bunun emekçilere çok bir faydası olmaz ama demokrasiye en direkt olarak faydası olur. Yani çünkü diğer devrimci ya da demokratik değişimlerde de biz bunu gördük. Yani burjuva kesimlerin klik çatışmalarında bazı kesimler demokratik tarafta da yer alabiliyorlar. Öyle bir sinyal var mı? Çok göremiyorum doğrusu. Önemli, önemli bir açıklama. Çünkü TÜSİAD bile konuşamıyor artık. Bak hemen şey geliyor. Neredeyse soruşturma gelecek. Öyle bir ülke haline geldi Türkiye.
Peki Yunanistan'da işler